Fırat! Zafer Efendi seni rahata alıştırmış. 2 dakika geç kaldın. Bak böyle bir şey istemem. Gel yukarı. Fırat, bak adam yıldırım gibi.
Evet farkındayım. En büyük özelliği hızı. Bir de çok teknik.
Evet. Yani senin kondisyonunu zorlayabilir. Onun için ayakların sağlam olmalı. Yani o ringde senin etrafında dönerken sen de onun ritmine dayanabilmelisin. Daha hızlı, daha hızlı, daha hızlı, daha hızlı, daha hızlı, daha hızlı. Daha hızlı. Ya şimendifer gibisin. Daha hızlı.
İçeri girmeyi seviyor.
Evet. Evet, çok seviyorum.
Belli yoklama yumruklardan falan geri adım atmaktan sıkılıyor.
Biz onun biraz canını sıkacağız. Sen ondan uzunsun. Yani uzak dövüş, tamam mı? O sana ne kadar yaklaşırsa sen şöyle bir adım geri atarsın.
Alman panzeriymiş. Burada Altay tankı var.
Çıldıracak.
Son iki.
Bak Fırat görüyorsun. Hep aynı kombinler. Kombinini yapıyor. Bitirici yumruğu da sol.
Evet fark etmiştik Zafer'le. Bütün olayı sol. Sol kroşesi. O yüzden ona açı yaratmaya çalışıyor.
Ha. Ama sen 45'e kaçarsan açısını kaybeder. O zaman kombin sil baştan olur.
Evet, son 10 dakika.
10 mu? 5 tane.
15.
Çüş.
Ne demek çüş? 20 dakika.
Hocam ya.
Ben gidiyorum, devam. 30 dakika, 30. Hadi, hadi, hadi.
Biz hep kendi taktiğimizi düşündük. Şimdi onun da taktiğini tahmin etmeliyiz veya düşünmeliyiz. O da şu. Şimdi bu adam seni tanımıyor. Bir bakakis maçın var. Onu seyretmiş olsa da sen onu zaten birinci roundda paket ettin. Sen onun için kapalı bir kutusun. Ama senin 380'ini biliyor. Yani sağını biliyor. O bütün taktiğini senin o 380'inden, sağından kurtarabilmek için yapacak.
Peki biz ne yapacağız?
Steigher'e ters akım vereceğiz.
Daha kuvvetli. 120 bile değil. Steigher hızlı ama senin kuvvetli kolların var. Vur! Vur! Daha hızlı, daha kuvvetli, daha kuvvetli, sol! Daha hızlı. Tamam.
Afiyet olsun. Yarım saat.
Ha? Yarım saat.
Sol. Sol, sol, sol.
Sol.